Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni eğitim videomuza hoş geldiniz. Bu kanalda sürekli bulabileceğimiz içerikler, konuşma dersleri, dil bilgisi, gramer dersleri, İngilizce kelime öğrenme, ezberleme teknikleriyle ilgili videolar ve İngilizce sınavlara hazırlık videolarıyla sürekli sizlerle olacağız. Evet, isterseniz yeni dersimize, konumuza başlayalım. No worries. No worries. Sıkma canını. No worries. Canın sağ olsun. Canını sıkma. Better late than never. Better late than never. Güç olsun da güç olmasın. Better late than never. Geç olsun ama güç olmasın. Life is full of with surprises. Life is full of with surprises. Hayat sürprizlerle doludur. Long time no talk. Long time no talk. Görüşmeyeli çok oldu. Konuşmayalı çok oldu. Çoktandır görüşemiyoruz. I am doing fine. İyiyim. İdare eder. I am doing well. İyiyim. İdare eder. What's your email address? E-posta adresin ne? E-mail adresin ne? When is the Valentine's Day? When is the Valentine's Day? Sevgililer Günü ne zaman? Who is your favorite singer? Who is your favorite singer? En sevdiğin şarkıcı kim? En beğendiğin şarkıcı kim?
Nice to meet you. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Enjoy watching. Enjoy watching. İyi seyirler. How is it going? Ne var ne yok? How is it going? Nasıl gidiyor? Do you know me? Do you know me? Beni tanıyor musun? Beni tanıyor musunuz? Have you met with Josh? Have you met with Josh? Josh ile tanıştınız mı? Josh ile tanıştın mı? Can I help you? Can I help you? Size yardım edebilir miyim? Can I help you? Sana yardım edebilir miyim? What shall we do tomorrow? What shall we do tomorrow? Yarın ne yapalım? Where are you? Where are you? Neredesin? When were you born? When were you born? Ne zaman doğdun? When were you born? Ne zaman dünyaya geldin? Would you like to drink something? Would you like to drink something? Bir şeyler içmek ister misin? Would you like to drink something? Bir şeyler içmek ister misiniz?
How fluent can you speak English? İngilizceyi ne kadar akıcı konuşabiliyorsun? İngilizceyi ne kadar akıcı konuşabilirsin? What are your hobbies? What are your hobbies? Hobilerin ne? When last did you read a book? En son ne zaman bir kitap okudun? When last did you read a book? En son ne zaman kitap okudun? Whose car is this? Whose car is this? Bu kimin arabası? There is no place like home. There is no place like home. İnsanın evi gibisi yok. İnsanın evi gibisi yoktur. You are always welcome. You are always welcome. Her zaman bekleriz. Yine bekleriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konuşma kalıpları videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Umarım videomuzdan istifade eder, İngilizce bilginizi ilerletirsiniz. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fehmi Hoca ile İngilizce Eğitim kanalında kalın.